Hı hı.
Ee, bu biraz zor. Bizim az önce iki yüz bilmem kaç derece dediğin Q'nun heh, ondan var.
Tamam o E tamam.
Sırtı yatık E. Bir tane e, mantis var. Mantis. Böyle ığlı mantis. Ayağa kalkmış, savunuyor kendini.
I'lı mı mantis?
Böyle I ama H gibi de duruyor. Mantis duruşu.
Abi ma- o ne ya?
Ya şöyle söyleyeyim.
Peygamber devesi.
Pe- Peygamber devesi amına koyayım. Siktir et onu. I var.
Hayvanı biliyorum. I H var o mu? Birleşik.
E, H ile I birleşik. Çok zora girdim.
Tamam.
Tamam mı? Bir tane ee, A var. A gibi ama böyle çüküne bakıyor. Öne eğilmiş. Nasıl diyeyim?
Şu bir tane sol üstüne doğru yamulan var.
Evet, böyle kollarını böyle açmış, dengede dururken aşağı bakıyor önüne doğru.
Bir tane de bak A T var o değil değil mi?
Ne?
Sol üstüne doğru yamulan üstten.
Evet evet, sol üste doğru yamuluyor.
Tamam.
Bir tane de üç düşün ama üç tam ortasına geldiğinde siktir edip şeye gitmiş.
Tamam.
Aşağı doğru Minecraft tüneli kazıyor amına koyayım.
<laughs> Orası.
üçün ya bak dur. üç üçün üstünü ara. üç şeklini düşün aklında.
Tamam.
üçün altı yok.
Tamam.
Aşağı iniyor dikine, tabanca gibi.
Bu sapı olmayan R'yi diyorsun sen.
Ha? Ha. R de olur.
Evet.
So R de olur.
Tamam.
Aynen.
Şimdi bizim şekillerimizde ne vardı? En üstten ben sana söyleyeceğim de.
Şimdi bak e, sö- sö- söylüyorum.
Sırayı buldum da sırasını hatırlamıyorum.
Bir buçuk dakika kaldı hadi. Sırası şu. Yana yatık E. Üste bakıyor. Yılan gibi.
Evet.
Sonra mantis ikinci.
Tamam.
Üçüncü benim dediğim aşağı pistol dayamış üç. Ve de
Evet, tamam. Yana yatık E.
yana yatık E. Hangisi yana yatık E?
I, I, H,
Tam tıkladım. Evet, ikincisi.
I, H, I, H.
I H ne? I H evet.
O mantis dedin ya işte.
Tamam.
Ee, şu bitmeyen üç. Bitmeyen üç.
Tamam.
Bir de boynu bükük A.
Okey. Hadi elli sekiz saniye kaldı.
Abi kırmızıya bas, anında bırak.